Sizlerle ee, Minecraft SurvivalGames oynuyoruz. Sonra S G dört map'indeyiz arkadaşlar. Ve yanımda Emir var ama hiç kimse gözükmüyor arkadaşlar. Hemen chestlere koştum ve bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle. Oo, çok güzel itemler çıktı lan. Oğlum var ya, istemez, istemiyorum böyle itemler çıkıyor. İstiyorum böyle. Ee, Emir bana ee, şey oldu. Ee, neydi, sponsor oldu ve bir merdiven verdi sağ olsun. Ee, devam ediyoruz. Şöyle içeri girdik ve o karpuz çıktı. Emir'in kafasına takacağım bunu. Şimdi böyle girdim bodosuma. Bir giriş yaptım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar sizlerle? Bugün e, S G dört map'inde arkadaşlar portal yapacağız. Yani ayna yapacağız. Ne portalı ya? E, ayna yapacağız. <laughs> Bunu internetten gördüm ben de arkadaşlar. Olur mu bilmiyorum. Olur gibi geliyor, bilmiyorum. Eee deneyeceğiz bakalım. İnşallah olur. Ee, şöyle, neredeydi? Ana kaldırmışlar. Neyse boşver. Gidelim. Oradaki eve inşallah hiç kimse gitmemiştir. Çünkü serverda bayağı bir kişi var. yirmi dört kişi de yok. yüz kişi var daha demin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha demin gördüğünüz yani görmüşsünüzdür. yüz kişi vardı. Yüzü de beni kovaladı. Ah, taş kılıç. Taş kılıcımız da şekil. Susuz G G Nice Pack iki. Onda videosu yakın zamanlarda gelecek arkadaşlar. Evet. Girelim. Şekil ya. Pantolon olsun. Olsun. Pantolonumuz yoktu. Giyelim. O bas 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 tamam. Yedik. At şunu. Bunu yedik, at. Oku da ok, ok attık adama şimdi. Şimdi merdiven de atıyoruz. Şimdi aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Heh, göstereyim artık arkadaşlar. Geldik ee, aynamıza. Şimdi gidiyoruz. Yani gideceğiz birazdan. Şu envanter düzenini bir yapayım. Hmm. Bir bug oldu daha demin. Creative'de gösterdi beni. Şimdi gidiyorum. Gideceğim daha doğrusu. Heh, gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Şu Emir bir tane tam verdi. Şöyle portal yapalım. üç tane mi koyuyorduk? Yok. dört. dört dört kaçtı? Ha, o kitlerde, kitli Hunger Games'lerde yanlardan kırabilirsiniz. Emir bana sponsor olduğu için yapabiliyorum. Emir ne kadar çok. Emir Fly da verdin kanka galiba.
Evet. <clears throat> Şöyle bir portal. Aynen. Emir Fly için teşekkürler bu arada. Emir bir de eh, dur. Heh, sağ ol. Kendimi kreatifde sandım bir an. <laughs> Hemen şöyle yapalım. Şimdi bakıyoruz. Evet. Olmadı. Yalan mı acaba? Üç kere sağ tık yaptım. Sol tık yapıyorum. Ee. Ha bir dakika tamam. Şey, e, ayna bizim her yeri görebilecek kadar büyüklükte olacak. Heh, yani şöyle aynen. Şöyle. Kutsal kasenin kutsal çocukları. Evet hadi. Çık be. Evet. Çıkacak mı? Evet hadi. Çok bekletti bizi ya. Çok inatçı arkadaşlar. Çok. Acayip inatçı. Zaten bu ne lan? Oğlum nesin sen? Ana. Kaç? O neydi ya? <clears throat> Abi. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın.